Evet, linki de Telegram'da paylaştım ve geldim arkadaşlar. Ee, normalde bu canlı yayında birincil hedefim, daha doğrusu yapmayı düşündüğüm esas şey şuydu. Sohbeti kapatıp burada sizlerin sorduğunuz sorulara hızlı bir şekilde yanıt verip canlı yayını anlamsız yere uzatmamayı planlıyordum. Öncelikle bu sorulara yanıt vereceğim. Daha sonrasında sizlerden gelen yanıt verebileceğim sorulara da yanıt vererek yayını sonlandıracağım. Umuyorum ki sesten yana bir sorun yoktur. Düzgün bir şekilde ses size geliyordur. Şu çaycının sesini kapatalım ve yayına devam edelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar, Telegram'da belirttiğim birkaç tane soru var. Onlara yanıt vereyim, verebildiğim kadar. Daha sonra sizin yazdığınız yorumlara bakacağım burada. Şimdi burada söylediğim şeylere göre B T T, Yoyo ve M X'ten bahsetmişim. Öncelikle size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Daha önce de birçok kez söylediğim gibi, şu saçımı toplayayım öncelikle. <laughs> Yoyo'dan arkadaşlar ben çok fazla Yoyo hakkında içerik oluşturmuştum. Yoyo'da öyle gelecek var, böyle gelecek var. Çok anlattım. Projelerinden bahsettim. Ve ben Yoyo'dan cidden böyle sekiz buçuk dokuz civarlarında bir X bekliyordum. Yani çok güzel bir kazanç sağlayacağını düşünüyordum. Ama çok daha güzel gelecekler, çok daha iyi verim alabileceğim birimler olduğunu düşündüğüm için Yoyo'dan iki buçuk X yaptığı zaman çıktım arkadaşlar. Bunu da birçok videoda sizlere belirtmiştim. Onun için şu an güncelde bir Yoyo takibinde değilim ama bundan üç hafta kadar önce Yoyo'dan ben dediğim gibi sekiz x civarı bir kar bekliyordum ve henüz iki buçuk x'i alıp birimi terk ettim. Daha sonra yazdığım birimlerden bir diğeri BitTorrent hakkında bir yorum istenmiş. BitTorrent arkadaşlar şu an günceldeki pozisyonunu, yani şu anki halini korumaya devam ederse, şuradan hemen açayım hatta havada olmasın konuşma. Evet, şu an hala güzel devam ediyor. Arkadaşlar ben BitTorrent'ta söylediğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir.
Ben BitTorrent'ta şu anın üzerine, şu andaki seviyenin üzerine bile üç x yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Olur mu olmaz mı bunu bekleyip göreceğiz. Ben bugün bile BitTorrent'a ekleme yaptım. Yani hani bugün alınır mı'nın cevabı bu. Ben bugün bile ekleme yaptım, evet. M X, um, M X C isimli borsanın yerel borsa token'ı. Eğer ki M X, M X almadıysanız ve M X almayı düşünüyorsanız benim herhangi bir videomun altında referans kodumu kullanarak alırsanız sevinirim arkadaşlar. Almazsanız da canınız sağ olsun. M X ben önermeye başladığımda sıfır nokta kırk dolar civarındaydı. Gerçi öyle bakarsak BitTorrent'ı ben daha piyasada yokken öneriyordum da. BitTorrent, e, M X üç gün içerisinde yüzde kırk yüzde elli civarı bir yükseliş sergiledi arkadaşlar. Ve hala yolun çok daha başında. O yüzden M X'i hala değerlendirebilirsiniz. Yani tamam yüzde kırk civarı bir şey yükseldi ama bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü bir borsa token'ı olmasına rağmen hala sıfır seksenlerde geziyor. Yani resmen bedava yani. Kusura bakmayın, bir bardak çay içeceğim. Kalpli bardağımdan. <clears throat> Chiliz hakkında soru gelmiş. Chiliz ne olur? Chiliz'in grafiğine bakalım. Chiliz nereye gelmiş ki? Ya Chiliz hakkında zaten daha bugün bir video derlediğim için yine aynı şeyleri söylemenin ne kadar mantıklı ve iç açıcı olacağını düşün görmek lazım. Bakalım nerelerden? sıfır doksan ikiden gelmiş, nerelere kadar gelmiş? sıfır kırk yediye kadar gelmiş. yüzde kırk dokuz nokta onluk bir gerileme yaşamış arkadaşlar Chiliz. Ben her zaman söylediğim gibi, o videoda da söylediğim gibi şu an bu fikrimi yine yineliyorum. Mantıklı bir gerileme, mantıklı bir toparlanma aşağı yukarı yüzde altmış civarında gerçekleşir. yüzde altmışlık bir gerileme kişiyi korkutmamalıdır. Chiliz'de henüz yüzde ellilik bir gerileme oldu. Yani yüzde altmış şart mı? İlla yüzde altmış olacak mı? Hayır. Ama yüzde altmışa kadar her şey normaldir. yüzde altmıştan sonrası yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik bir gerilemeye niyetlenirse, tenezzül ederse o zaman bir sorun vardır. E zaten elinizdeki birim de yüzde seksen gerilediği zaman yani satıp çıkamazsınız. Daha sonra Klever ve SafeMoon hakkında sorular gelmiş. Eee, SafeMoon arkadaşlar bugün WhiteBit'te sanıyorum ki şeyi açılmamıştı, paritesi. Hemen tekrar bir kontrolünü edeyim. Çünkü ben saat kaçta? Öğlen üç buçuk dört gibi yanılmıyorsam kontrolü etmiştim. Belki birkaç saat daha geç de olabilir. Emin değilim ama şu an bir kontrolünü yapıyorum. Paritesi açılmış mı, eklenmiş mi diye. Eee, evet.
Biraz vakit alıyor. Yok, yani hala eklenmemiş. Ama SafeMoon videosunda şunu söylemiştim. WhiteBit borsası SafeMoon'un bu tweetini retweetlememiş. Bu yüzden inanılmaz bir güven veriyor diyemem demiştim. Ama bugün retweetledi. Hatta retweetlemedik. Aynı kendisi attı. Yani hiç değilse saat verilmişti. Saat kaçta verilmişti hatırlamıyorum. Bunu zaten e, Telegram grubunda söyledim. Yani saat kaçta listeleneceğini zaten söylemiştim. Ee, evet, yorumlara baktığım zaman geçenlerde önerdiğin Hoge dört x geriye çekildi. dört x zarar beyler, dört x dinlemeyin şunu demiş. Ee, geçenlerde önerdiğim Kangal Token'da yüzde otuz sekiz bin yükseldi. Ee, geçenlerde önerdiğim Clever üç gün içinde altı x yaptı. Geçenlerde önerdiğim Hoge iki saat içinde iki buçuk x yaptı. Ve yaklaşık bir hafta boyunca sürekli al satla her alım satım işleminde sürekli iki x aldık. Başka kanala bakalım. Yani kendimizi övmüyoruz ama sanıyorum ki biraz da kendimizi övmek gerekiyormuş. İnelim biraz. Şu an tamamıyla ne önerdim, nerelere geldi üzerinden. Kimdi o arkadaş? Tekrar bir bakalım. Furkan Taşdemir. Evet, Furkan'a yanıt olsun diye eskiye yönelik videolara bir bakalım. Çok geçmişe gitmeye gerek de yok. Daha bugün Ripple'da on iki saat süre verdim. on bir saate geldi. Zaten yükseldiği noktayı görüyoruz. Başka ne önermişim? Bu arada şunu şunu dedim. Şu kadar altı x aldık, otuz sekiz x aldık dediğim birimler herhangi bir e, yorumcunun kanalında göremeyeceğiniz birimler. Yani bu Ripple'dan aldık yüzde ellilik karı, tamam o sıkıntı değil de Kangal Token'ı nereden görebilirsiniz? Hydro'da altmış x. Hydro anlatan kaç kişi var? Sadece benim videom var. Matic'te alım satım dengesinden bahsettik. Ben bu videoyu attığımdan beri en az yedi sekiz defa Matic'ten yüzde seksenlik kar almış olabilirdi beni dinleyen birisi. Bakalım. Madem kötüleniyor biraz da övülelim, öyle değil mi? Ne var? Zaten B T T olsun, Basic Attention Token olsun, bunlar eski birimler olmasına rağmen YouTube'da adam akıllı anlatan yoktu. Yani BitTorrent'ı açın bakın, bir buçuk iki aydır neredeyse her hafta anlatıp duruyorum. Şimdi yüksel, yükseldiği zaman herkes anlatır. Neyse.
Başka ne var? Clever sormuşlar. Clever'da arkadaşlar ben bu hafta bir yükseliş olmasını beklemiyorum. Onun için elimdeki Clever'ları, Clever'ları elden çıkararak bu işte BitTorrent'a ekleme yaptım. Oradan aldığım karla daha sonrasında Clever'ları tekrar toplayacağım ama bu hafta içerisinde değil. Ee, aklını yemene gerek yok. Win hakkında bir... Burak bu kadar spam atmana gerek yok. Win hakkında, Wing hakkında bir yorumum yok çünkü incelemedim. Ama BitTorrent az önce de söylediğim gibi ben daha bugün satın aldım. Yani ha, daha ne kadar inanabilirim. Ve ontoloji henüz esaslı yükselişini yapmadı. Onun için biraz sabretmeniz faydanız olur. Enjin yükselmiyor. Arkadaşlar bütün paralar yani bütün birimler aynı anda yükselmez, yükselemez. Biraz sabır yani bugün birisi yükselecek ki yarın da başka birisi yükselsin. Yani bütün piyasanın aynı anda yükselmesi çok da mümkün değil. Um, L B A. Yorumlarınıza bir bakıyorum şu anda genel olarak ne var ne yok diye. İrem Kara, Chiliz yorumunu daha bugün üç, üç saat değil ya. on saat kadar önce kanala yüklemiştim. Yani o videoyu izlersen detaylı detaylı anlattım zaten ama ben bugün yine Chiliz alımı yaptım. Yani bir sorun görmüyorum Chiliz'den yana. Şimdi en aşağıya bakalım neler yazılmış. Kanka sen niye Y T ne? Cüzi bir miktar için video yüklüyorsun. Kanka sen niye YouTube'a cüzi bir miktar için videolar yüklüyorsun? Zaten kazanıyorsundur borsadan. Ergün <clears throat> yani ciddi bir açık olduğunu düşünüyorum çünkü. Yani yatırım yapmanın temelinin grafiğe iki tane çizgi atmak olmadığını düşünüyorum ve piyasaya baktığım zaman işi yapanların sadece iki tane çizgi attığını görüyorum. Fark yaratmak için geldim yani sizler de para kazanın diye geldim. Sadece yani ben ben kazanıyorum yani dediğim gibi bugün mesela uzağa bakmaya gerek yok. Sabahki Ripple analizi yani o videoyu size çekip atana kadar ben baktığımda zaten onu görebiliyordum. Yani uzun uzun saatlerce benim grafiğe bakmama gerek yok. Ekrana baktığım zaman anlıyorum. Ama piyasada Ya şimdi kendini övmeye girer. Buna hiç gerek yok da kazanın diye çekiyorum bu videoları. Yani öyle yoksa şu ana kadar benim YouTube'dan kazandığım para cidden borsada bir günde kazandığım paranın yarısı bile değil. Ki ben YouTube'a şu ana kadar yüz elli altı tane video attım galiba. Yani durum böyle olunca cidden YouTube'a hiç video atmasam kendi gelirim belki iki üç kat daha fazla artardı. Çünkü buraya da zaman ayırıyorum. Teşekkür ederim Burak. Gördüm. Algo demiş. Algo'ya bakalım. Algo şu sıralar herkes e, Algo, ya Algo'ya şunu söyleyebilirim. Grafiğine vesaire bakmadan doğrudan şunu söyleyebilirim. İnsanlar transferde artık yoğun bir şekilde Algorand kullandığı için anlık çok saçma bir şekilde Algorand'da hacim giriyor ve çıkıyor. Bu da ister istemez ne yapıyor? Anlık hacim girip çıkması birim açısından hoş bir durum değildir. Şanslıysanız güzel kazanırsınız. Şanssızsanız olabildiğince kaybedersiniz. Durum bundan ibaret. Yani genel itibariyle hacim takibi yapmakta fayda vardır ve bu hacim takibi muhabbeti Algo üzerinde şu son zamanlarda pek yapılamıyor. Reis Ripple bin doları görür mü? Görmez. Ee, görmez, görmez. Bitci sorusu gelmiş. Bitci sorusu. Bitci, <laughs> Bitci'yi ben sıfır on bir ya da on iki idi alayım dedim. Sitesine girdim. Sitesi benim hiç hoşuma gitmedi Bitci'nin. Dedim ki neyse yani siteyi sanki üzerime mi alacağım? Altı üstü beş on bin bir şey atarım, onu katlarım. Baktım U S D T yok. İşte X T Z üzerinden vesaire transfer yapılabiliyor. Ya dedim onunla mı uğraşacağım şimdi? Al sat ona gir oradan çık. sekiz x falan yaptı ben onu söylediğimden beri yaklaşık bir hafta içinde. Keşke onunla uğraşsaydım. Yani çıkacağını biliyorduk ama bu kadar hızlı çıkacağını beklemiyordum. Evet evet Koray, hala tutuyoruz. Rally nasıl demiş? Rally'nin satımı dün gerçekleşti zaten. Dün gece miydi? Ondan önceki gece miydi? Bilmiyorum. Günümüz gecemiz. Ayda. Neyse. Yayını kapatınca toplamam gereken bir çöp yığını oluştu bana şimdi. Gece gündüz birbirine girdiği için zaten rally'yi aldık ve bekliyoruz yani, aldık o kadar. Ne diyor? yirmi kere yazdım bir şey gitti.
Ripple'ın elli dolar olmasını <laughs> bekleyecek sabrınız varsa arkadaşlar elinizdeki birçok birim zaten aynı kazancı sağlar size. Ama dediğim gibi Ripple uzun vade elde tutulması gereken bir birim. Çaycıyı az önce kapattım canlı yayına girmeden önce. Zaten on on iki dakika konuşur kapatırım diye düşünüyordum. Şu an on altıncı dakikayı gördük. Çayım da bitti. Tron. Tron hakkında e, Tron ben bugün alacaktım. Almadım. Ee, ama yarın Tron'u almayı planlıyorum. Yani sepette beklediğim bir iki tane birim var arkadaşlar. Bu sepeti, yani sepetten bir birimi çıkardığım zaman o birimin yerine Tron'u dahil edeceğim. Hocam yirmi bir, ke- yirmi bir kere yazdım. Yeni bir coin verebilir misin? Teşekkürler. Yeni bir coin'i daha dün verdim. Safe Moon, yani YouTube'da bunu anlatanı da yok. Ayrıca Safe Moon'u geçelim. Daha bugün Theta videosu düzenledim arkadaşlar ve Theta'yı kimse izlemedi. Yani Ripple izlendi, Chiliz izlendi. Üçüncü video olarak da Theta'yı attım. Theta yeni bir birim. Ve izlenmedi yani. Bir Theta'yı izleseniz, fikir edinseniz ondan sonra bir yeni birim isteseniz daha mantıklı olmaz mı? Ripple bir dolarda çok takılacağını ben düşünmüyorum. Yani ciddi bir satış yer, belirli bir miktar muhtemelen aşağıya salar ama Ripple'ın ben bir doları çok rahat bir şekilde aşacağını düşünüyorum. Yani bugün olur olmaz diyemem tabii ki ama zaten yatırımları da bir günlük yapmıyoruz sonuçta. Tron'un kaç olmasını bekliyorsun hocam? Sence kısa sürede bayağı yükseğe çıkacak bildiğin bir coin var mı? Bunlar tamamıyla şahsi yorumlara girer. Ben şu önümüzdeki günlerde zaten sabah da fikrimi belirttim. Hani yükseliyor diye söylüyor demeyin. Başlıkta bile belirttim on iki saat diye. Ripple, B T T, T R X ve C H Z. Bu dörtlü arkadaşlar cluster. Yani şu önümüzdeki bir iki hafta içerisinde bu dörtlüyü kesin tutun. Yanına bir de M X eklerseniz harika olur. Sonra bakalım neler yazılmış. Burak, on sekiz dakikadır konuştuğum için muhtemelen bir arada konuşmuşumdur, bahsetmişimdir. Ha, SafeMoon. SafeMoon'dan dediğim gibi arkadaşlar, listelenme saatini ben Telegram grubunda paylaşmıştım. Şu an şeyi hatırlayamıyorum. Saati hatırlayamıyorum. O tweet'i bir kontrol ederseniz saat kaçta yatır, e, paritenin açılacağına yönelik habere bakarsanız çok daha verimli olacaktır sizler için. Koray Yıldırımer yazmış. Kral bak bana özelden mesaj at, sana önemli bir şey söyleyeceğim. Hediye yollayacağım. Sen bize kıyak yapıyorsun o kadar çok. Teşekkür ederim Koray.
X R P davası ne olacak? Dava sonuçlandığı zaman bunu öğrenebiliriz. Yani ben duruşmaya katılmadığım için çok da bir <laughs> yorum yapamam. Ee, M X Token. M X Token zaten listeye dahil edin dedim arkadaşlar defalarca kez. Yani daha ne demem gerekiyor? Telegram linkinin, Telegram grubunun linkini isteyenler var. Onu paylaşalım. Evet. Ve arkadaşlar şu canlı yayını biraz beğenebilirseniz, yani elli sekiz beğeni var. Tonla soru geliyor ama elli sekiz beğeni var. Garip bir orantı. Yani sadece soru soranlar beğense zaten yüz yirmi yüz otuzu görmüştük galiba. Telegram linkini bıraktım yine. Şuradan bir yakalayabilirsem üst kısma sabitleyeceğim. Mesajı sabitledim. Evet. X L M bakar mısın? X L M'yi de daha iki gün önce sepet videomda X L M'den kısa vade içerisinde iki x beklediğimden bahsetmiştim. Düşüncem hala değişmedi. Hala aynı şeyleri düşünüyorum. Eee D R E P hakkında bir bilgim yok Adem. Yani radarımda olan bir birim olmadığı için lansmanından bile haberim yoktu. Şu an sen yazınca dikkatimi çekti. Yani piyasada sekiz bin tane birim var. Her birini bilmek mümkün değil. Yok, iletişim kurmaya gerek yok Tunç zaten. Bir soruya yanıt vermem üç beş saniye sürmediği için, daha uzun sürdüğü için soruyu okuyorum. Verebildiğim kadar yanıt verip sonra diğer soruya bakıyorum. Superfarm hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. AVAX takip etmiyorum. Sepetimde yok ve soranlarda olmadığı için onu da şey yapmadım. Yılmaz çok acil katıl butonu aç. Yani katıl butonu için biraz daha erken olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Daha kanal yeni yeni on binin üzerine çıkmışken şu an bir katıl butonu açmam ne bilmiyorum, erken yani ya. Ne yazıyor? Eee, sana bir saat kadar önce tesadüfen denk geldim. X R P yorumun efsoydu. Teşekkür ederim Eser. Neo ve Link hakkında bir yorumum yok ama inceleyebilirim arkadaşlar. Eee, Dent hakkında sıfır üç olur mu? Reef sorulmuş. Yani Dent'in şu an günceldeki fiyatına bakalım ama sıfır üçe olabildiğince uzakta zaten. Yani birkaç gün içinde olacak mı diye soruyorsan bunun yanıtı hayır. Sezon içerisinde olacak mı diye soruyorsan potansiyel yüksek. Muhtemelen olacak yani. Buna net bir yanıt vermenin mümkünatı yok. P-Coin çıkar mı? Hiç zannetmiyorum. Yani P-Coin'den gelir elde edebileceğinizi de çok zannetmiyorum.
Yaza kadar Clever düzelir. Podcast yayınları hakkında Ahmet, normalde ilk podcast yayınımı bugün saat sekiz buçuk gibi yüklemeyi planlıyordum ama bugün biraz normalin üzerinde piyasa hareketli olduğu için podcast'i yarım yamalak yapmak istemedim. Yani kayıt aldığım konu hakkında güzel bir konuşma yapmak istediğimden ötürü bugün aceleye getirip saçma bir podcast derlemek istemedim. Evet, evet, evet. Bakalım başka neler yazılmış. Dent'in proje süper bence. altmış dolar attım. üç yüz oldu. iki yıl daha beklerim. Yani ne kadar beklersen o kadar kazanırsın. Chiliz sitesinden Socios App indirdim. Bunda token değişimi mi yapılacak? Nelerde kullanacağız bunu? Socios üzerinde e, bende de var. Açayım göstereyim sana. Nerede o? Sildim mi yoksa? Ben silmem Socios'u ya. Neyse ekran çok... Yo burada. Parmağımın altındaymış. Socios da arkadaşlar ama üyelikten çıkmışım. Şöyle görünebiliyor mu? Evet. Neyse. Socios'ta birimlerin e, airdrop'u yapılıyor. Yani Pokemon Go'da nasıl sağınızı solunuzu gösterdiğiniz zaman sizlere bir Pokemon veriyorsa Socios'ta da o şekilde sizlere fan token veriyorlar. Onun için Socios kullanmak biraz zevk, biraz da havadan gelen paradır diyebilirim. Yani öyle başka da aman aman bir özelliği yok. Şeyleri önceden alabilirsiniz. Piyasaya yeni çıkacak olan e, spor kulüplerinin birimlerini oradan daha önce alabilirsiniz. Herkesten daha önce alabilirsiniz I C O türüyle. Socios'un bütün olayı o. Um, Binance T R'de para yatırmada soru yaşandı, sorun yaşandı bugün. Para yatırdım, sekiz saat daha hesaba geçmedi. Yani öyle şeyler yaşanabiliyor Tunç. Bir aralar Paribu'ya para atmıştım. Ee, Trabzonspor'un yükseleceğini fark ettim ve para transferinde bulundum. İki buçuk gün kadar bekledim. Benim param Paribu'ya yatmadan yarım saat önce ani bir fırlamayla Trabzonspor yüzde beş yüz seksen fırlamıştı. Çok güzel bir anı. Unutamıyorum aylar geçmesine rağmen. Boğa ne zaman biter? Boğanın ben Ağustos'tan önce bitmesinin çok olası olduğunu düşünmüyorum ama bakarız yani. Vakti geldiği zaman bakarız. Şu an için ne söylemenin çok bir anlamı yok. Ee, B A T hakkında yorum yapabilir misin? B A T hakkında yaptığım yorum hala geçerliliğini koruyor yani. B A T cephesinde değişen herhangi bir şey olmadığı için beklentilerim hala aynı. Um, Ripple sekiz yediye iğne attı, ne anlama geliyor? Yükseldiği anlamına geliyor. Ne anlama gelebilir ki? Yükseliyor işte yani. Güzel bir şekilde oturun izleyin arkadaşlar. Yani bugün Ripple'dan ne kadar? yüzde kırk mı kar aldık? yüzde otuz mu aldık? Biraz daha bekleyin. E, umduğunuz şey gerçekleşmedi varsayalım. Biraz daha geriledi. yüzde kırklık karınız yüzde yirmiye düşer en fazla. En kötü ihtimalle ne olabilir? Söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. yirmi altı dakika oldu canlı yayın. Umuyorum ki e, sizler için faydalı olmuştur. Özellikle Telegram'da sorulan soruların hepsine yanıt verdim. Burada sorduğunuz yaklaşık otuz kırk tane soruya elimden geldiği kadar yanıt vermeye çalıştım ve yanıt verdim. Yani tatmin oldunuz mu her soruya verilen yanıt için bilmiyorum ama elimden geldiğince hepsini yanıtlamaya çalıştım. Yayını sonlandırıyorum. Umarım ki sizler için, umuyorum ki sizler için verimli bir yayın olmuştur. Hepinize bol şans, bol kazanç ve iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.